Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün dağlardayız. Buzağlarımız böyle kayıptı 3-4 gündür. Onları aramaya geldik ama şöyle göstereyim. Komple kar. Yukarısı burası, yani evimizin üst taraftaki dağları komple kar. Soğuk. Burası Mengen'in dağları. Bulabilir miyiz bilmiyoruz. Böyle yukarı doğru çıkıyorlar. Eve de gelmiyorlar. Buralarda yatıyorlar. Hani çıkıp alalım dedik ama komple kar. Sadece yollarda tamam şey yerlerde erimiş ama yine de soğuk. Çok güzel ama ya yürümesi. Aşağılarda köyde yok. Burası dağın içi. Dağların içinde var. Oo, bir de buz tutmuş bazı yerler. Arabada kayıyordu şurada. Buralarda taze otlar var. Otlara geliyorlar. Taze ot olduğu için. Mesela şu yapraklar var, taze otlar var. Onları yemeye geliyorlar. Geldikleri için de devamlı yukarı, devamlı yukarı çıkıyorlar ve aşağıya inmiyorlar bir daha almadığımız müddetçe. Eşim de şu tarafa doğru gitti şimdik. İnşallah bulur, ileride arkada belki olabilir dedi. Ben arabanın içindeydim. Bir video başlatayım dedim. Böyle arkadaşlar işte. Cumanız mübarek olsun. Gününüz hayır olsun inşallah. Bizim günlerimiz böyle. Köy hayatı. Bir sesler geliyordu ama inşallah bulur.
Şu taşlarda nasıl yosun tutmuş. Buralarda da sular vardı, sular yok. Allah yardımcımız olsun ülke olarak. Geçen sene buralar bayağı kar vardı, her yer kapalı. Ama şimdilik bu kadar kar var. Bolu'nun dağları aslında hep kar olur. Kar yok. Baksana sertleşmiş kıtır kıtır. Hayvan oldu mu böyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.